Hı. Hadi Mehmet, bugün nasiplisin.
Cırcırını ayarla.
He? Nasiplisin Mehmet, haydi.
O lambuka değil Mehmet, o kofana. Cırcırını ayarla Mehmet.
Lambuka. Ya birader, oradan bir çekiliyor.
Ne yakışıklı hayvan ya. Vallahi. Alırdım.
He baba baba. Dolanmadı, evet.
Erkek. Abi rengi değişik.
Allah bir güzellik vermiş balığı ya. Ama tabii dışarı çıkınca rengi gidiyor, başka.